Evet hocam, şimdi sıfırdan NX'te çizim açma, ufak tefek bir şeyler çizme. Nasıl yapıyoruz bunun için?
Evet, bunun için NX sayfasında yeni bir çalışma sayfası oluşturmak için daha önce bahsettiğimiz gibi File kısmından veya klavye kısa yolu veya ikonlarla geçebildiğimizi söylemiştik.
Çizime nereden giriyoruz?
New kısmından gelip tıkladığımızda yeni bir çalışma sayfası oluşturacağız. Burada farklı yapacağımız işlemlere göre montaj mı çalışacağız, sheet metal mi çalışacağız?
Yani burada model dediği, yani sıfırdan bir parça çizeceksek modele giriyoruz değil mi?
Evet, burada modele giriyoruz ama diyelim ki biz burada modelle girdik ama sheet metal yani sac metal tasarım yapmak istiyorsak kendi içerisinde sac metal tasarımını yapabiliyoruz.
Şu o da değil mi?
Aynen.
Peki assembly dediği montaj, yani birden çizilmiş parça falan varsa bunları birleştirdiğimiz montaj arayüzü değil mi?
Assembly, aynen. Aynen.
Shape
Assembly'de de herhangi bir şey çizmiyoruz. Çizilmiş hazır parçalarımızı montaj haline getiriyoruz.
montaj yapıyoruz. Peki o çizilmiş assembly modülünde çizilmiş parçalarda değişiklik yapmamız gerekirse yapabiliyoruz mu?
Yapabiliyoruz.
Shape Studio dediği nedir?
Shape Studio dediğimiz yüzey, serbest yüzey formları ile çalışırken örneğin herhangi bir yüzeyi tutup sağa sola ölçüsüz bir şekilde görsel olarak çekip bir senkron modelleme gibi değil.
Senkron modelleme dedikleri gibi.
Senkron modelleme tamamen
Farklı mı bundan?
farklı. Senkron modellemede değer girebiliyoruz. Bunda daha çok değer girmeden
Serbest daha çok böyle göze hitap eden tasarımlar.
aynen göze hitap eden örneğin biblolar, ne bileyim lavabolar veya işte ölçüsel şeylerin önemsiz olduğu durumlarda yapabileceğimiz tasarımlarda kullanacağımız kısımlar. Daha çok böyle yüzey formlarında.
Sheet metal, sac metal dedik. Rod,
Bunlar da kablolama kısımları.
kablo, elektrik üzerine mi?
Evet, yani lojik, mekanik ve elektriksel olarak.
Alt, şunlar komple onlar.
Lojik dediği baskı devre üzerindekiler, mechanical dediği bu pistondur, işte yağlama kanalları, yağ borulama hatlarıdır onlar. Elektrik dediği de elektriksel kabloların oluşturduğu kısım.
Peki burada modele girdiğimiz zaman altta bu projeye verecek olduğumuz isim var. Bu da bilgisayara yapmış olduğumuz çizimi bilgisayarın neresinde kaydedeceğimizi gösteren yer.
Evet. Aynen.
Şurada pasif olan bir yer var. Bu ne?
Burada da bu kısımda da referans bir çalışma sayfası oluşturarak referans bir çalışma sayfasından faydalanarak yapılıyor. Burada mesela normalde bizim burada modeling seçtiğimizde aslında var olan bir modeling .prt diye bir dosyamız var bizim. Aslında bir model diye bir dosyamız var. O dosya ama içinde herhangi bir şey yok. Biz o dosyayla çalışıyoruz. Part to reference dediğimizde ise bunun aktif olabilmesi için custom default'tan ayarlarımız var. Burada ise biz var olan bir taslak oluşturmuş olduğumuz, kendi oluşturduğumuz bir taslak üzerinden devam ediyoruz çizimlerimizi aslında.
Peki model seçip şimdi biz çizime gireceğiz. Peki model seçtik tamam ama bir de yukarıda pencereler var.
Diğer seçenekler var.
Bunlar ne?
Bunlar örneğin Machining Line Planner dediği kısım burada NX'in kendi çalışma mantığında bir sürü modüllerden oluşuyor.
Machining geleyim tık.
Örneğin siz bunu sadece çizim yapmak için değil, endüstriyel hatlar kurmak için, CAM yapmak için veya otomasyon sistemleri oluşturmak için, işte değişik araç tasarımları için, örneğin orada Ship Structure diye bir bölüm var. Burada mesela bu kısımda tamamen gemi tasarlamak için yapılmış bölümler.
Hadi ya, sırf gemi tasarlamak için olan da bir arayüzüm var yani.
Gemi tasarlamak için evet ayrı bir arayüz ve ayrı bir modülümüz var. Burada <coughs> örneğin bu makina proses hatları, yani makine işleme hatlarının kurulumunu oluştururken kullanacağımız kısım. Bunlar zaten nx 12 ile beraber gelen yenilikler. nx 12 öncesinde burası zaten bu kadar kalabalık değildi. Örneğin CMM cihazıyla ölçüm yapmak istiyorsunuz. Inspection diye bir bölüm var. Bu bölümden CMM ölçüm problarını kullanarak parça üzerinde ölçü alınması için o da ayrı bir size şey veriyor. Çıktı veriyor ve o makineye gönderdiğinizde o noktalara dokunarak ölçüm yapmanızı sağlıyor.
Yani CMM cihazına aslında CAM yapıyor gibi bir şey.
Aynen o şekilde düşünebiliriz. Press hatlarımız var. Örneğin progresif kalıplardan ziyade tandem kalıp dediğimiz ayrı ayrı kalıp şeklinde numuneler vardır. Burada birinci kalıpta önce bir çevre kesimi, ikinci kalıpta bir sıvama, üçüncü kalıpta bir katlama, dördüncü kalıpta da en son tekrar bir kesme işlemi şeklinde devam eden kalıp gruplarında bunların belli aralıklarla dizilip bu hattın oluşturulması gerekiyor. Bunda da press line dediğimiz, yani press hattı demek aslında. Press hattında bunların oluşturulması sağlanıyor. Bunlar daha çok böyle fabrikasyon yerleşim planlarını organize ederken kullanacağımız komut dizimleri. Bunları seçtiğinizde ama yani biz burada bunu seçersek herhangi bir modelleme vesaire bir şey yapamıyoruz değil. Bunların hepsi ayrı ayrı modül. Hepsini modelin içerisinden de yapmanız mümkün aslında. Sadece gerekli modülleri açık veya kapalı olma durumu var. Bunlar o modüllerin açık ya da kapalı olma durumlarını ayarlıyor. Yoksa modelden gelip ben buradan atıyorum press hattı oluşturmak istiyorum dediğimizde oluşturabiliriz. Veya drawing dediğimiz teknik resim kısmı var. Gayet diğer seçeneklerde olduğu gibi modelden teknik resme geçiş yapabiliyoruz. Ama burada direkt bizi teknik resim modülünde başlatıyor. Bir de isimlendirme olarak Drawing'in DWG'sini yazıyor.
Evet, bunu.
Başka bir şey yok, esprisi yok aslında burada. Tabi bunlar da, bu isimlendirme de rahatlıkla değiştirilebilir varsayılan şekilde.
Hı hı.
Onları da göreceğiz.
Peki, şimdi
Şimdi biz buradan yeni bir çalışma sayfası, yeni bir tasarıma başlamadan önce model kısmında modelleme yapacağımız için modeli seçtikten sonra ardından dosyamıza bir isim vereceğiz.
evet.
Dosya ismimizin uzantısı da PRT olacak.
Tamam, şöyle yapalım o zaman. Bu videomuz o zaman bu modellemeye giriş videosu olsun. Bir sonraki videomuzda ise şey yapalım. Parça çizmeye giriş yapalım.